Altın Mimir ben. Tunceli'nin sekiz kız çocuklu ailesinin kızlarından biriyim. Aslında biz Turkishwin'in yapmış olduğunu organik olarak yapmış durumdayız. Yani biz hep beraber kız kardeşlerim ve ben iş hayatında başarıyla yürüyoruz ve kız kardeşlik ağımızı oluşturduk. Ben ezberimi hayatımın kaptanı olarak bozdum. Hayatımın kaptanı olma dürtüm daha beş yaşındayken benim hayata dair ilk hedefimi oluşturmama sebebiyet verdi. Üstelik benim doğduğum coğrafyada özellikle bir kadının hayatını yönlendirmek, onu ele geçirmek isteyen yüzlerce gönüllü insan hali hazırda varken. Sene bin dokuz yüz yetmiş yedi ve ben beş yaşındayım, Tunceli'de. Nazım'ın şiirinde olduğu gibi kadının yerinin soframızdaki öküzümüzden sonra geldiği bir coğrafyada yaşıyorum. Annem erkek çocuk dünyaya getirebilmek için sürekli hamile ve ne yazık ki düşük tehdidi sebebiyle her daim yatalak. Ben bu ortamda bir kadın gördüm. Harikulade bir kadın. Lacivert löpyesiyle dimdik, yanındaki erkeklerden bir adım önde yürüyen ve o güne kadar ben de ilk defa kadın ve erkeğin aynı anda saygı duyduğu savcı Nurhayat Hanım. Kadının da en az erkek kadar saygı duyulacak bir insan olduğunu, saygının erkeğin tek elinde olmadığını bana o gün ilk defa savcı Nurhayat Hanım gösterdi. Ve ben o gün şu kararı aldım. Ben de aynen Nurhayat Hanım gibi kadın, erkek, herkesin saygı duyacağı bir kadın olmaya karar verdim. Tabii ki o günkü beş yaşında bir çocuk olarak zannediyordum ki saygı duyabilmek, duyulabilmek için muhakkak ben de savcı olmalıydım. Zira doğduğum coğrafyada kadının adı gerçekten de yoktu. Kadın olmak bütün kötülüklerin sebebi, kadın olmak başa gelen en kötü bir şeydi. Hatta annem sırf kocasını elinde tutabilmek için, çünkü her doğurduğu kız çocuğundan sonra kendisine, yani babama erkek çocuk verecek rakiplerle yüzleştirilen bir kadının kızıyım ben. Ben annemin kaderini, başta annemin kaderini, ondan bana geçecek kaderi ve etrafındaki bütün kaderleri değiştirme gereği duydum. Her birimizin algılama şekli farklıdır. Kimimiz işitsel, kimimiz görseliz. Ben son derece görsel bir insanım. Ve o gün beş yaşında bir çocuk olarak beynimde çizmiş olduğum Nurhayat Hanım'ın resminde kendimi onun yerine koydum ve dedim ki, Altın, senin yerin orasıdır.
Evet, Nurhayat Hanım'ın gibi bir hayata sahip olmak benim için o gün kocaman bir hayaldi. Ama daha da ötesinde ulaşılması zor bir hedefe imza atmıştım. Hayalleri çok önemsiyorum. Çünkü bana göre hayal etmek, ulaşmak istediğin yeri bilebilmektir. Hayal etmek, arzu etmektir, sevmektir. Hiçbirimiz kötü bir gelecek için hayal kurmayız. Her birimizin hayali daha iyiye, daha güzele gitmektir. Sizlere önemli hatırlatıyorum. Lütfen hayallerinizi kurarken son derece dikkatli olun. Çünkü hepsi gerçek oluyor. Hepimizin bildiği gibi karar vermek aslında başarıya giden yolun yarısını tamamlamaktır. Ben o gün için savcı, yani adalet dağıtıcısı, yani hakları ihlal edilen insanların yanında olmaya karar verdiğim gün, önümdeki yol gerçekten çok uzun ve engebeliydi. Ve ailemin beni oraya ulaştırabilme imkanları söz konusu dahi değildi. Bu ortamda ben hayalime ulaşmak için kendi yolumu kendim çizmeliydim. Ortaokuldan sonra gittiğim Sağlık Meslek Lisesi'nde almış olduğum meslek per-, mesleki performans dersleriyle değil hukuk fakültesini, herhangi bir üniversitenin herhangi bir bölümüne girebilme ihtimalim dahi yoktu. Ama ben hemşireliğin benim ulaşmak istediğim hedefe beni götüren en önemli yol olduğunu düşündüm ve hemşirelik yaparak kazandığım paralarla hayalime ulaşmayı hedefledim. Dolayısıyla geceleri yurtta ışıkların sönmesinden sonra ütü odalarında tek başıma üniversiteye hazırlandım. Ve gerçekten inanması bir zor bir puanla İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdim. Bu yolculukta salonda birçok erkek var. Ben hiçbir zaman babamdan destek almadım. Tam tersi babam benim yolumu kesmek için elinden geleni ardına koymadı. Ben yoluma devam ederken annem burada beni dinlemeye geldi. Annemin sayesinde ezber bozdum. Arkasından kendim hemşire olduktan sonra üniversiteyi tamamladım ve kendi kız kardeşlerimin ezber bozmasına sebebiyet verdim. Benden sonra iki kız kardeşim daha hemşire okulunu bitirdikten sonra üniversiteyi bitirdiler. Biri hakikaten muhteşem bir bilgisayar mühendisi, biri de şu anda muhteşem bir işletmeci. Diğer kardeşlerimle biz bir holding gibi olduk.
Bir ikinci ezber bozma hikayemi de anlatmak istiyorum size. O da meslek hayatımdaki serüvenimi anlatacak. Üniversite birinci sınıftayken yine ailemin onayı ve desteği olmadan ben evlendim. Muhtemelen evde kalma korkum vardı. Üniversite bittikten sonra daha stajyerlik döneminde eşimle yaşamış olduğumuz problemlerden dolayı fiilen ayrılmıştık. Yaklaşık iki ay süren bir kanama neticesinde ben kendi kendime kanser olduğum konusunda teşhis koymuştum. Staj yaptığım hukuk bürosundaki avukat ablalarımızdan birinin yoğun ısrarıyla doktora görünmeye karar verdim. Tabii doktora gittiğimde ona da gene kanser olduğumu söyledim ve tedavi kabul etmediği, etmeyeceğimi, normal yaşantım bana ne getirecekse onu yaşamak istediğimi söyledim. Doktor peki dedi, ancak bir de teşhisini ben koyayım istersen dedi. Ve teşhisin sonunda <laughs> bana kanser olmadığımı söyleyerek o yetmiyormuş gibi şahane de bir müjde verdi. Sen hamilesin dedi ve fakat çocuğunu kaybedeceksin, bebeğini kaybedeceksin. Çünkü düşük yapıyorsun. Annemin kaderi bana geçmişti. Hayatta karşıma çıkan her yeniliğin bir şans ve bir hediye olduğuna inanıyorum ben. Ve o gün doktorun yüzde bir şans verdiği bebeğimi doğurmaya karar verdim. Bu kararı da her zamanki gibi hislerimle, yüreğimle verdim. Aksi takdirde hangi akıl yirmi iki yaşında yüksek lisansını devam eden stajyer bir avukatın eşinden ayrılmış, değil sağlıklı bir hamilelikle yüzde bir şansı olan bir hamileliği hayata geçirmek kelimenin tek anlamıyla delilikti. Onu sadece yürek, hisler bu yola koyabilirdi. Ve ben o gün her zamanki gibi yüreğimin sesini dinledim ve o yüzde birlik şansı yüzde yüze tamamladım. Beş buçuk ay bir fiil hastanede yattım ve onun sonunda oğlum Emeği kucağıma aldım. Erken doğum, sarılık, oğlumun geçirdiği iki tane beyin ameliyatı hakikaten zorlu günlerdi. Ama bunlar hiçbir zaman beni yıldırmadı. Tam tersi oğlum Emek ve beni hayata karşı dört elle tutunmaya, daha cesaretli olmaya, daha kararlı olmaya itti. Bugün başarılı bir avukatım. Hakikaten başarılıyım. İyi işler yapıyorum, müvekkillerimi mutlu ediyorum, kadınların yanında yer alıyorum. Ama inanın bu başarıya iten en önemli güç, en önemli dürtü hep oğlum Emek oldu. Oğlum Emek benim hayattaki en büyük şansım, aynam ve destekçimdir.
Ona Emek ismini koydum. Sonra kendi ofisimin ismi Emek Hukuk Bürosu oldu. Emek şu anda İstanbul Üniversitesi ikinci sınıfta Hukuk Fakültesi öğrencisi. Bunların hiçbiri muhtemelen tesadüf değildir. Bu manada oğlum Emek'le yapmış olduğumuz bir yazışmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sene iki bin on iki, oğlumu ben on üç yaşından beri her yıl yaz aylarında bir ay farklı farklı branşlarda staja gönderiyorum. O yılda bir müvekkilimin Rostov'da bulunan iş yerinde staja gitmiş durumda. Ve ben e, Pepsi Cola'nın C E O'su Sayın Indra Nooyi'nin başarı hikayesini dinlemek için bir panele katılımcı durumundayım. Kendi hikayesini anlattığında, ben kendi kızıyla yaşamış olduğu hikayeyi anlattığında oğlumla geçirdiğimiz süreç gözümün önünde canlandı. Ve ben de oğluma o duygusal atmosfer içerisinde aşkım dedim. Bu kadar çok çalışmayıp daha çok seninle beraber vakit geçirmemi ister miydin? Derin bir sessizlikten sonra Emek bana şunu dedi. Oha anne dedi. Biraz geç kalmadın mı dedi. Seneye bu zamanlar dedi, benim hangi üniversiteye gideceğimi seçiyor olacağız. Oğlum çok haklıydı. Tahmin edeceğiniz gibi gözyaşlarım sel olup akmaya başladı. Ama yılmadım, onu sıkıştırmaya devam ettim. Bunun bir hayal olduğunu ve onun bu hayal içerisinde neler hissettiğini anlamaya çalıştım. Ve o gün on altı yaşında olan oğlum bana şunu dedi. Anneciğim, sen mutlu oldu, başarılı olduğun zaman mutlu oluyorsun. Mutlu olduğunda da etrafını mutlu ediyorsun. Go ahead anne, devam et dedi bana oğlum. Ve ben o gün bir annenin, başarılı bir annenin, ayakları üzerinde duran bir annenin evladıyla nitelikli vakit geçirmesi durumunda hem anne hem başarılı bir iş kadını olabileceğini çok açık bir şekilde görmüş oldum. Oğlum bana dedi ki, evet anne dedi, sen hiçbir zaman labirentten elimi tutarak çıkarmadın beni. Ama o labirentten nasıl çıkacağım konusunda her daim pusulam oldun. Bunu özellikle anlatmak istedim çünkü biz kadınlar kariyerimizle özel hayatımız arasında seçim yapmak zorunda bırakılıyoruz. Bizler her şeyin en iyisini yapabiliriz. Biz mutluysak çocuklarımız da, eşlerimiz de, sevgililerimiz de, ailemiz de mutludur. Tunceli'den İstanbul'a. Kadının soframızdaki yerinin öküzümüzden sonra geldiği bir kültürden, kendi şirketini kuran bir avukatın özgüvenine ulaşıncaya kadar birçok ezber bozdum. Bu ezberlerin bir kısmını az önce sizlerle paylaştım. Ailemin desteği olmadan okudum. Ailemin onayı olmadan evlendim. yirmi iki yaşında doğma ihtimali yüzde bir olan oğlumu dünyaya getirdim. Kendi ofisimi kurdum.
Burada şunu söylemek istiyorum. Bunları yaparken her daim hayallerimin peşinden koştum. Hiç yılmadan kendi kararlarımı kendim verdim ve tabii ki çok çalıştım. Önemli belirtmek istiyorum ki geçiş noktalarımdaki en büyük kararlarımı asla ve asla aklımla vermedim. Şüphesiz ki bütün fikirlerim, bütün kararlarım akıl süzgecinden geçti ama nihai kararımı her zaman hislerimin pusulasında, her zaman yüreğimle verdim. Çünkü akıl bizleri çoğu zaman yanıltabiliyor. Akıl öğrenmişliklerle, kodlanmışlıklarla hareket ederken yüreğimiz her daim isyankardır. Her zaman daha iyisini, her zaman daha fazlasını isteyen, cesaretli, korkusuzdur yüreğimiz. Özellikle biz kadınlar bu konuda erkeklerden çok daha şanslıyız. Çünkü bizim içgüdüsel döngümüz erkeklerden çok daha güçlü. Lütfen hislerinizin peşinden gidiniz. Kırklı yaşlarımı sürdürdüğüm bu günlerimde ben artık hayatımın en verimli çağında olduğumu düşünüyorum. Bu zamana kadar hayatlarına dokunduğum insanlar genellikle iş sebebiyle müvekkilim olan insanlardı. Ama artık bugünden sonra iz bırakarak dokunamadığım, karşılaşamadığım, hatta bizden sonraki nesillere de dokunabilmek arzusu içerisindeyim. Bugün düşündüğüm zaman daha o beş yaşındaki kızın karşısına çıkan Savcı Nur Hayat Hanım aslında benim dünyaya geliş misyonum olan adalet dağıtma misyonumun evrensel bir işaretiydi. Gerçekten bunu çok önemsiyorum. Hayatın bizlere sunmuş olduğu işaretleri görür, yüreğimizin sesini dinler, hislerimizi dinlersek, hayallerimizin peşinden koşarsak günün birinde hepimiz başaracağız. Ben başardım. Demek ki herkes başarabilir. Teşekkür ediyorum.